Üç basamaklı sayılarla ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. İlk sorumuza bakalım. Bize boncuklar vermiş onluk ve birlik olarak. Basamaklara bakalım. Basamak değerlerini öğrenelim. Aşağıdaki abaküslerde gösterilen sayıları yazalım. Birlik ve onluk, yüzlüklerden hiç bahsetmemiş. O zaman sayıları yazacağız. Kutucuğa yazalım. Hemen bakalım birlikler kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane birlik var. Birlikler buraya yazılır. Onluklar da bir sonrasına yazılır. Kaç tane onluk var? üç tane. Buradaki sayımız otuz altı. Yüzlük var mı? Yok. Buraya bakalım birlik kaç tane? bir, iki, üç, dört. dört tane birlik var. Onluk var mı? Yok. Başına sıfır koyarsam, koysam bile yine dört diye okurum. Baştaki sıfır bir şeyi etkilemiyor. Buraya bakalım. Birlikler bir, iki, üç tane yazdım. Onluklar bir tane. Sayımız on üç. Buraya bir bakalım. Birlikleri yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her zaman birlikleri yazın. Sonra onlukları, sonra yüzlükleri. Kafanız karışmasın. Buraya bakalım. Onluk kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz taneymiş. on tane zaten olursa bir yüzlük ediyordu. Bu dokuz tane olduğu için dokuz tane vagonum var. Eğer on tane vagonum olsaydı yüzlüğe giderdi ve onluklardan bir şey kalmazdı. dokuz tane vagon, altı tane yolcu, doksan altı. Buraya bakalım. Yolcu var mı? Yok. sıfır. Vagon var mı? Var. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane vagon var. Yani elli ediyor. Buraya bakalım. Yolcu var mı? Durakta bir yolcu bekliyor. Vagonlara bakalım. bir, iki, üç, dört. dört tane vagon var. Cevap kırk bir. Devam edelim. Demiş ki aşağıda verilen sayıları abaküslerde modelleyelim. Ha, modelleyeceğiz bu sefer. Sayıyı bize vermiş. Biz boncukları yazacağız. Yapacağız. Hemen bakalım. Ee, bu sefer üç basamaklı. Bakın yüzlükler, onluklar, birlikler var. Hemen ben sayıları renklerine göre siz de renkli kalem alıp yapabilirsiniz. Ben bir tane kırmızı, bir tane mavi, bir tane de pembe. Ya da pembe olmasın, kırmızıyla karışır diye yeşil olsun. Yeşil kalem aldım. Benim birliklerim yeşil olsun. Hemen birliklerimin altını yeşil boyayayım. Onluklarım. Bak böyle böyle sorularda boya kalemlerinizi kullanın. Çok işe yarıyor. Yüzlüklerimi de kırmızıyla boyayacağım. Kırmızı boncuk yapacağım. Şimdi bakalım ilk sayımız iki yüz on beş. iki yüz yani iki tane yüzlük var. O zaman iki tane yüzlük olduğu için bir iki tane çizgi çektim. on demiş. Yani birler basamağında bir tane vagon var.
Onlar basamağında pardon. Onlar basamağında bir tane vagon var. Ve birler basamağına bakalım. beş tane yolcu var. O zaman yeşil kalemimle bir, iki, üç, dört, beş tane çiziyorum. Bırakın uzun olsun. Hiç önemli değil. Devam ediyorum. yüz iki. Yüzler basamağında kaç tane tren var? Çünkü yüzler basamağı tren demek değil. Bir tren. Onlar basamağında hiç vagon var mı? Yok. Hiç o zaman mavi kalemi kullanmıyorum. Birler basamağında iki yolcu var. İşte modellemem böyle. Bakalım hiç alttaki yazıya bakmayalım. iki tane yüz, bir, bir, iki, üç, dört, beş, bir, beş, on beş eder. iki yüz on beş. Sayımız iki yüz on beş. Buraya bakalım. Yüzlük, onluk yok. iki. yüz iki. Sayımız yüz iki. Hemen buraya geçtik. Bu soru uzun bir soru. Zaten tablodaki tabloları örneğe göre dolduralım demiş. Bakalım örnek vermiş bize. Bazı sorularda bize örnek verir. Biz bu örneğe göre nasıl yapacağımızı buluruz. Bakalım sayılar vermiş. Basamak adı, basamak değeri ve okunuşu. He. Sayıyı vermiş. Sayımız üç basamaklı beş yüz on dört. Basamak adı. Yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı. Ben bunlara yüzler basamağında hangi şey beş, beşin hangi basamakta olduğunu söylemiş. Yüzler basamağı bir, onlar basamağı dört ise birler basamağındadır. Basamak değeri ise bizim ağzımızdan çıkarken söylediğimiz ismi kastediyor. Basamak değeri beş yüz. O zaman basamak değeri beş yüz. on, on dört, beş yüz on dört. Böyle yazacağız ve Türkçesinde yazacağız. O zaman bakalım birinci sayımızı bize vermiş iki yüz yedi. Zaten yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı kendi yazmış. Bizim yazmamıza gerek yok. Basamak değerine bakacağız. Biz buna iki mi diyoruz? Hayır, iki yüz diyoruz. O zaman basamak değeri iki yüz. Ee, onlar basamağında bir şey var mı? Yok. sıfır. yedi. yedi ile olduğu gibi yazıyoruz. Biz olduğu gibi nasıl telaffuz ediyorsak değeri odur. Okunuşunu yazalım. ikinin i'si büyük. iki yüz yedi. Şimdi devam edelim. altı yüz dört. Yüzler basamağında altı var. Tamam, altının değeri nedir? Ben buna direkt altı mı diyorum? Hayır. altı yüz dört. altı yüz diyorum. O zaman değeri altı yüz. Onlar basamağında bir şey yok. Değeri sıfır. Dörtlere de şey dörtte birler basamağında olduğu için direkt dört diyorum. Ve değerini yazıyorum. altı yüz dört. Hemen buraya yazıyorum. altının A'sı büyük. altı yüzü ayrı yazıyorum. altı yüz dört. Devam ediyorum. altı yüz seksen dokuz. altı yüz zaten değerini altı yüz olarak söyledim. seksen. seksen dokuz. dokuz. Basamak değeri çok kolay. Biz dilimizle bu sayıyı altı sekiz dokuz demiyoruz. altı yüz seksen dokuz diyoruz. Bu o zaman altı yüz, bu seksen, bu ise dokuz. Okunuşunu yazalım. altı yüz seksen pardon seksen dokuz. Eğer yazılarınız sığmıyorsa altlara yazabilirsiniz. Hiç önemli değil. üç basamaklı sayılarda on dördüncü sayfaya geldik. Bir bakalım. Burada da uzun bir sorumuz var. Burada da demiş ki aşağıdaki tabloda yer alan boşlukları örnekteki gibi doldurunuz. Yine bize örnek vermiş. Aşağıdakileri de öyle dolduracağız. Yüzler basamağı dört. Onlar basamağı beş. Birler basamağı sekiz. Basamak değeri ne demiş? He, okunuşu mu demiş. dört yüz dört tane yüzlükten oluşuyor. Ha, anladım. Bak ben de sizinle yeni çözüyorum. beş tane onluk. beş tane onluktan oluşmuş. sekiz tane birlik. Yani dört yüz elli sekiz. Tamam. dört yüz elli sekiz sayısında yazmış. O zaman biz de yazacağız. Burada bize biraz zor sormuş. Bulmacayı çözmek biraz zorlaşacak. Bir bakalım. Önce yüzler basamağı iki, iki ise iki tane yüzlük vardır. O zaman buraya yazıyorum. Hemen şöyle çektim. iki yüzlük. Şimdi iki yüzlükse tamam, burayı yazdım. yedi onluk. yedi onluk ne yapar? yedi. Onlar basamağında yedi anlamına gelir. Birler basamağı altı ise altı birlik. Bu sorularda epey düşünüp yapacaksınız. Şimdi devam ediyorum. Buraya Türkçesini yazacağım. iki yüz yetmiş altı diye yazacağım. iki pardon ikinin i'si iki yüz yetmiş altı. Devam ediyorum. iki yüz yetmiş altıyı da iki yedi altı diye yazıyorum. Buraya bakalım, bunu bulalım. Hemen şuradan bir dokuz tane birlik, dokuz, dokuz basam, şey birler basamında dokuzu dokuz birlik diye ifade ediyorum. Birlik. Bir tane onluk zaten bir. He, bak bu sefer bu ikisini vermemiş ama burada yazı yazmış. O zaman sekiz yüz demiş. O zaman sekiz yüz yüzler basamağında sekiz vardır. sekiz yazdım. sekiz yüzlük diye ifade ettim. sekiz yüzlük. Şimdi buralar doldurdum. O zaman sayıyı yazmak geldi sıra. sekiz, bir, dokuz. Yani sekiz yüz on dokuz. Şimdi burada ise hiçbir şey vermemiş. En alttan başlayacağız, yazacağız. O zaman önce Türkçesini yazalım. altı yüz beş. altı. Ya ben hep şaşırıyorum ya. altı yüz beş. Şimdi yüzler basamağında ne var? altı var. Onlar basamağında sıfır. Birler basamağında beş var. Yazdım. Şimdi bunlarda kaç yüzlük kaç? altı tane yüzlük. altı yüzlük.
sıfır onluk, beş birlik. Bu kadar. Bu soruların üzerine epey dondurup videoyu düşünebilirsiniz. Şimdi buraya geldik. Dedi ki aşağıdaki sayıları örnekteki gibi yazalım. Yani dokuz yüzlük, sekiz onluk, yedi birlik diye yazacağız. Hemen yazalım. dört yüz sekiz. dört tane yüzlük. dört yüzlük, sıfır onluk, sekiz birlik. Şöyle getireyim görünsün. yüz yetmiş sekiz. bir yüzlük, yedi onluk, sekiz tane de birlik. Sırayla yazıyoruz. dokuz yüz dokuz yani dokuz tane yüzlük, sıfır onluk, dokuz yüzlük. Devam ediyorum. üç yüz altmış yedi. üç tane yüzlük. üç yüzlük, altı onluk, yedi birlik. <clears throat> Ben burayı yanlış yazmışım yüzlük diye. Pardon. Birlik. Birlik. Bakın örnekteki gibi. Zaten size örnek veriyorsa soruyu çözmek çok kolaydır. Şimdi devam ediyorum. sekiz yüz doksan. sekiz tane yüzlük, dokuz tane onluk, sıfır tane birlik. Buraya bakalım. altı tane yüzlük, altı yüzlük, yedi tane onluk, beş tane birlik. yedi tane yüzlük. Tamam, bunu yazdık. sıfır tane onluk, sıfır tane de birlik. Bu soruları dondurup rahatça inceleyin. Benim yaptığım gibi hızlı gitmeyin. Çünkü ben öğretmenim. Çabucak çözüyorum. Video kısa olsun, zamanınızı almasın diye. Şimdi bakalım bu soruya. Aşağıdaki sayıları örnekteki gibi yazalım. Ha, bu sefer bunun tam tersini vermiş. Türkçesini yazmış. İşte dokuz yüzlük bilmem ne ne diye. Biz bu sefer rakamlarla ifade edeceğiz. Burayı altı yüzlük altı, dokuz onluk dokuz, bir birlik bir. Yani altı yüz doksan bir. O zaman biz de bunları aynı yazacağız. dokuz, beş, dört, üç. beş, dört, üç. Çünkü beş tane yüzlük, dört tane onluk, üç tane birlik. Buraya ise sekiz tane yüzlük demiş. sekiz, beş yazmayacak. sekiz tane yüzlük ama bak beş tane onluk birlikten bahsetmediği için sıfır. Buraya bakalım. yedi tane yüzlük, dört tane birlik. yedi tane yüzlük onluktan bahsetmediği için onluğa bu sefer sıfır koyuyorum. dört tane birlik. yedi yüz dört. Burası sekiz yüz altmış bir. sekiz yüz altmış bir. dört yüz yirmi üç. dört yüz yirmi üç. Bak burada sadece beş tane yüzlük demiş. Ne onluktan ne birlikten bahsetmiş. O zaman beş yüz. üç yüz o üç yüz ha, bu onlukmuş. Tamam. üç yüz Birlikten bahsetmediği için kırk. iki tane yüzlük, onluktan bahsetmemiş sıfır, birlikten bahsetmiş sekiz, iki yüz sekiz. dokuz tane yüzlük dokuz, birlikten tek bahsetmiş, onluktan bahsetmemiş sıfır koydum onunla dokuz yüz bir. Şimdi diğer sorulara geçelim.